Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte doları inceleyeceğiz, altını inceleyeceğiz, gümüş yorumlayacağız, gram altın yorumlayacağız, gram gümüş yorumlayacağız, sterlin Türk lirasına bakacağız, euro Türk lirasına bakacağız ve Bitcoin'le kapanışımızı yapacağız. Yayınımıza geçmeden önce temel analizde bilgilerimizi verelim. Bakalım piyasalar haftalık kapanışlarını nasıl gerçekleştirdi? Bu haftalık kapanışlar neticesinde piyasalarda düşüşler mi yoksa yükseliş yönünde hedefler mi olacak? Hep birlikte sizlerle bunu burada teknik analiz yöntemini kullanaraktan bulmaya çalışacağız. Evet sevgili dostlarım, e, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri dolarları geri çekme politikasına başlamış durumda. Bunun neticesinde de on beş on altı Aralık'ta F E D faiz toplantısı olacak. Bu F E D faiz, faiz toplantısı içerisinde de e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir faiz artışına gidilmesi yönünde beklentilerimiz var. Bütün e, bunların neticesinde T L bacaklı kurlarda özellikle dolar olsun, euro olsun, sterlin fiyatlarında yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyoruz. A B D tarafından yine Yellen'in yapmış olduğu enflasyonun kalıcılığıyla ilgili açıklama vardı. Sonunda Yellen de e, enflasyonu kalıcı olacağını kabul etti arkadaşlar. E, fakat piyasaların resesyona yani durgunluğa girmemesi için de ellerinden geleceklerini yapacaklarını söylediler. Yani enflasyondaki baskıyı bir nebze de olsa faiz arttıraraktan A B D tarafı e, bunu engellemeye çalışacak. A B D tarafından gene Biden'ın yapmış olduğu bir açıklama var. A B D enflasyonun sorumlusunu bulmuş durumda arkadaşlar. A B D'de enflasyonun sorumlusu olarak Putin'i gösterdi. Putin'in Ukrayna'ya yapmış olduğu harekatın e, enflasyonun sebebi ve kalıcılığı olarak da e, Başkan bu e, Biden tarafından gösterilmiş oldu. Tabii e, Putin'in yapmış olduğu hareketler, Ukrayna'ya yapmış olduğu hareket neticesinde petrol fiyatlarında da yukarı yönlü hareketlenmeler tüm dünya genelindeki piyasalarda özellikle gıda üzerlerinde enflasyonist baskıyı arttırmış durumda. Öte yandan e, biliyorsunuz bizim Merkez Bankamızın faiz toplantısı var. O da on yedi Mart'ta hemen e, Fed'in açıklamalarının ardından Merkez Bankamızın faiz kararı açıklanacak. E, peki bu faiz kararıyla birlikte e, dolar ve altın tarafında neler olabilir? Şimdi bu analizimizde sizlerle birlikte bunları da düşüneceğiz. Merkez Bankası faiz arttırımını e, yapabilir mi? Veya Merkez Bankamız faiz artırışma yönüne gidecek mi? Bunları sizlerle birlikte bu video içerisinde bulacağız. Avrupa Merkez Bankası tarafına baktığımız zaman e, Euro'da değerlendirmeleri ve yatırımları olan arkadaşlarımız için Avrupa Merkez Bankası faizleri arttırmadı arkadaşlar. Sabit bıraktı. Bu ince bir ayrıntıydı. Bu ayrıntıyı da gene Euro tarafındaki arkadaşların takipte kalması gerekli. İngiltere tarafı sterlin Türk lirasına İngiltere Merkez Bankası tarafından faiz artışına gidildiği görüldü. Şimdi bizim e, Merkez Bankamız neler yapabilir? Sizlerle birlikte hemen dolar T L kurunu incelerken bu analizimizi de dolar T L kuru üzerinde değerlendirelim. Arkadaşlar biz de biliyorsunuz N A S olayına biz girdik. Özellikle faiz konusundaki e, tutumumuz belli. E, Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu faizle ilgili tutum belli. Faiz artışına gitme yolundaki seçenekler bizim için en son seçenek olarak gözükmekte. Avrupa Merkez Bankası'nın almış olduğu karar burada bizim için de bağlayıcı bir karar olacaktır diye düşünmekteyim ve Merkez Bankası'nın Mart ayı içerisinde tekrardan faizleri pas geçeceği yönündeki düşüncem devam ediyor. Ee, gönül ister ki arkadaşlar Merkez Bankası'nın bu e, dolar T L kurundaki hamleleri faiz arttırmadan bir şekilde durdurabilmesi. Fakat e, bu T L mevduat hesabındaki e, biliyorsunuz maliyetler dolar T L kurunun da yukarı yönlü gitmesiyle birlikte hazineye kırk milyar dolar civarında bir yük oluşturmaya devam etmekte. E, ve Merkez Bankası da e, bu politikasını sürdüreceği, tekrar edeceği yönündeki düşüncemde devam etmekte. Dolar T L kuruna bu hafta baktığımız zaman on dört yetmiş dokuz civarından dolar T L kurunda bizler bir kapanış gördük. Bu kapanış dolar kuru için olumlu bir kapanış mı? Evet, bu kapanış teknik olarak baktığımız zaman dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketlerin devamını getirecek bir kapanış. Bizler için artık dolar T L kurunda on dört kırk seviyesi önemli bir destek konumuna gelmiş durumda. Buradaki zaten bant aralığımızda on dört yetmiş dokuz civarından geçen bir bant aralığı ve kısada dolar T L kurunda burada ana hedef bölgesi de e, kısada on beş sıfır dört bölgesi olacaktır sevgili dostlarım. E, benim tahminim ve düşüncem şimdilik bu yönde. Kısada on beş sıfır dört bölgesi bizler için dolar T L kurunda takip etmemiz gereken önemli bir seviye ve zirve noktası olarak kısada forexçilerin de dikkatli bir şekilde takip etmesi gereken destek direnç bölgesi olarak dikkat çekmekte. Dolar T L kurunda arkadaşlar bizler e, daha doğrusu şöyle diyeyim, yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla benim ana hedef bölgem dolar T L kurunda ve satışların düzeltmelerin gelebileceği bölge e, bu hafta itibariyle benim için on altı lira on sekiz kuruş civarıdır. Ve ben bu bölgeye kadar Merkez Bankası'nın dolar T L kuruna e, ufak ufak müdahalelerde bulunsa bile on altı on sekiz seviyesine kadar dolar T L kuruna bir müdahalede bulunacağını düşünmüyorum. Kademeli olarak dolar T L kuru bu on altı on sekiz e, civarına doğru hareketlerine devam edecektir ve dolar T L kurunda bence ilk düzeltmenin gelebileceği hedef bölgesi de bu on altı lira on sekiz kuruş civarından gelecek bölgedir. Buradan dolar T L kurunun bir düzeltme sürecine gireceğini düşünmekteyim. Şimdilik bu seviyemiz yakından takibimizde olsun. Tabii bu kısa ve orta vadeli yaptığımız bir analiz. Uzun vadede hedefimiz gene on altı liranın üzerlerine doğru giden bir dolar T L kuru sizlerle izleyeceğiz. Bunu da ilerleyen günlerdeki videolarımızda sizlerle birlikte analizini tekrardan yaparız. Hemen Euro Türk Lirası'na geçelim. Euro Türk Lirası'nı takip eden arkadaşlarımız vardı. Evet, Avrupa Merkez Bankası faiz artışına gitmedi. E, bu da Euro tarafında bir rahatlık yaratmış durumda bizim açımızdan. E, Euro Türk Lirası'nı takip eden arkadaşlar için bu hafta itibariyle on beş doksan sekiz önemli bir destek konumu halini almış durumda. on beş doksan sekiz üzerindeki bant aralığımızda takip edilecek. Forexçi ve Viopçu arkadaşların takip etmesi gereken kısada on altı otuz dört bölgesi. Evet, buradan tekrardan bir on altı otuz dört bölgesine doğru yukarı yönlü hareketlerin Euro Türk Lirası'nda devam edeceği düşüncem e, hala sabit ve burada da gene ana hedef bölgesi de on altı lira elli beş kuruş seviyesine doğru bir ana hedef bölgesi e, Euro Türk Lirası'nda yükselişi devam edecektir sevgili dostlarım. Euro Türk Lirası takip eden arkadaşlar için e, bizlerin e, bu hareketlerin on beş seksen üzerinde hızlanacağı yönündeki e, yapmış olduğumuz analizimiz mevcuttu. Buradaki analizimizde artık destek bölgesini on beş doksan sekiz bölgesine kadar çekmiş durumdayız. on beş seksenden on beş doksan sekize. Peki Euro bölgesinde satışlar hangi bölgeden gelebilir? Evet, burada ana hedef bölgesi orta bazlı olarak artık Euro Türk Lirası'nda benim düşünceme göre bu hareket on sekiz otuz üç bölgesine doğru yukarı yönlü Euro Türk Lirası'nda hareketlerin devamını getirecektir. Ve ilk düzeltme yiyeceği bölgede Euro Türk Lirası'nın on sekiz lira otuz üç kuruş seviyesinden olacağı düşüncem e, mevcut arkadaşlar. E, ben sizlerle birlikte bu hareketleri takipte kalacağım. Gene haftalık kapanışlar ve aylık kapanışlar neticesinde bu rakamlarda revizyonlarımız olabilir. Ama şimdilik son revizyonumuza göre on sekiz otuz üç seviyesi önemli bir bölge ve düzeltmenin gelebileceği bir bölge orta vadede izleyeceğimiz alan olarak dikkat çekmekte. on beş yetmiş altı bizim için bir destek ve on beş doksan sekiz bölgesi de gene bir destek olarak yukarı yönlü hareketlerin devamı için takipte kalınması gereken iki önemli destek olarak göze çarpan yerler. Sterlin Türk Lirası'nda olan arkadaşlarımız için hemen değerlendirmemizi yapalım. Sterlin Türk Lirası Evet, e, burada Merkez Bankası e, biliyorsunuz İngiltere Merkez Bankası faiz artışlarına devam ediyor. Bu e, bizim gibi gelişmekte olan ülkeler açısından da e, sterlinin azalması anlamı taşıyacağından dolayı hareketler sterlin bölgesinde daha hızlı olacaktır diye düşünmekteyim. Yani e, sterlin bu haftayı on dokuz yirmi sekiz civarlarından kapattı. Bu kapanışla birlikte sterlinde kısada artık on dokuz on iki seviyesi e, destek konumunu almış durumda sevgili dostlarım. Evet, bu on dokuz on iki bizler için destek ve ilk kanal aralığımızda sterlinde on dokuz elli bir kanal aralığı olacaktır. Bu kanal aralığı bir müddet çalıştıktan sonra sterlin tekrardan bu on dokuz elli biri yukarıya yönlü kırıp on dokuz yetmiş altı kısadaki hedef bölgesine doğru hareketlerini devam ettirecektir. Sterlin Türk lirasını e, takip eden, buradaki fiyatları takip eden arkadaşlarımız için ise şu şekilde bir orta vadede e, sterlindeki yükseliş nereye kadar devam edebilir diye sorularınız var. Videoların içerisinde bunu takip ediyorum. Sterlinde de gene arkadaşlar hemen şu iki ana bölgemizi sizlerle birlikte belirleyelim. Burada bizler için ne dedik? on dokuz on iki bir destek ve onun altında on sekiz seksen bizler için. Biliyorsunuz burada kopuşun ve yukarı yönlü hareketin başladığı destek alanı burasıydı. Buranın başlamasıyla birlikte kısa da bizler için şu on dokuz yetmiş altı bölgesi bir ana hedef bölgesi olarak takip edeceğiz. Sterlinde e, satışların ve bu yükselişlerin hangi yere kadar gelebileceğiyle ilgili orta vadeli tahminimizde ise arkadaşlar sterlinde yirmi bir kırk iki seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerin ben devam edeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla sterlindeki arkadaşlar da bu seviyeleri takipte kalsınlar ve ilk düzeltmenin bu yirmi bir kırk iki seviyesinden e, gelebileceğiyle ilgili düşüncem sabit ve bu düşüncemi de hala da koruyorum. Tabi haftalık kapanışlarda sıkıca takip edeceğiz. Bu kapanışlara göre e, sterlin olsun, euro olsun buradaki e, düşüncelerimiz değişebilir ve yeni revizyonlar yapabiliriz. Ama şimdilik son revizyonumuz Mart ayı içerisinde e, bu şekilde gelişmekte, bu şekilde takip edeceğiz. Altının ons tarafı, evet altın tarafına geçelim. Hemen altın onsla onun ardından da sizlerle birlikte e, gram altını değerlendirelim. Gümüş, gümüş gram ve Bitcoin değerlendirmemiz de sırasıyla gelecek. Videomuzu seyreden ve takip eden arkadaşlar için kanalımıza beğeni atmanız, kanalımızın başka arkadaşlar tarafından da görülmesine sebebiyet vereceğinden dolayı kanalımızı beğenmenizi sizlerden rica ediyoruz. Çünkü bazen unutuluyor. Ve kanalıma abone olmamış arkadaşları da şu an kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz sevgili dostlarım.
Evet, ons altın. Ons altında bizler için bir e, ana hedef bölgemiz vardı. Bakın şurada tam şu alanda bizler için tam noktasal olarak buradaki hedefimiz çalıştı. Bizim buradaki hedefimiz de iki bin yetmiş dolar seviyesinde bir ons altın. Şimdi altın mı gümüş mü diye bana sorular geliyor. Altın mı gümüş mü? Benim için arkadaşlar gümüş. Gümüşteki potansiyelin düşük kaldığını e, düşünüyorum. Altın bir müddet e, burada oyalanırken gümüşün altına yetişmesi için e, yukarı yönlü hareketlerde bulunması şart. O yüzden e, gümüşteki hareketler altına nazaran birazcık daha fazla kazandıracağını düşünmekteyim. Tabii bu benim görüşümdür. Sizler nasıl düşünürsünüz? O sizin takdir edeceğiniz düşünce. Evet, altının ons tarafına hemen geçelim. Altının ons tarafında bin dokuz yüz yetmiş altı bölgesi. Bakın şurası bizler için artık bir destek konumunu almış olan bölge. bin dokuz yüz yetmiş altı bölgesi. Bizler bin dokuz yüz yetmiş altı bölgesi ve iki bin otuz yedi. Evet, şunu, şunu biraz silelim arkadaşlar, karışık olmasın. bin dokuz yüz yetmiş altı şurada bir destek bölgesi. Şunu hemen destek olarak işaretleyelim ve bu hafta kısada takip edeceğimiz alan iki bin otuz yedi dolar üzerine bizim atıp atamayacağımız şeklinde takip olacak. Çünkü e, tekrardan yükselişlerin başlayabilmesi için altının ons tarafında iki bin yetmiş doları ve üzerini test edebilmemiz için iki bin otuz yedi dolar seviyesi önemli bir seviye olacaktır. Haftayı bin dokuz yüz seksen dokuz seviyesinden kapattık. E, bu bizim için olumsuz mu? Hayır. Altının onsu için olumsuz bir kapanış yapmadık. Olumsuz bir kapanış görebilmemiz için ise altının onsunda bu hafta bin dokuz yüz yetmiş altı dolar seviyesi altında kapanış görmemiz şart. Burada eğer bir kapanış görürsek altının onsunda bin dokuz yüz elli dolar seviyesine doğru aşağı yönlü hareketler takibimizde olmalı. iki bin otuz yedi dolar e, yukarıda artık kuvvetli bir direnç şeklini aldı. Fakat bu direnci yukarı yönlü kırarsa iki bin yetmiş dolar ve üzerine doğru da altının ons tarafında tekrardan bizler yukarı yönlü hareketler sizlerle birlikte izleyebiliriz. O yüzden altının ons tarafında olan arkadaşlar verdiğim kuvvetli destek ve direnç bölgelerine riayet etsinler. iki bin on dört dolar seviyesi gene önemli bir direnç bölgesi. E, aylık kapanışlarda ise iki bin on dört e, bu direnç seviyesinin üstünde de kapanışlar gelmesi uzun vadede yükselişin devamı için şart. O yüzden aylıkta da takip edeceğiniz en önemli direnç bölgesi iki bin on dört dolar direnci olacak sevgili dostlarım. E, bu direncin yukarısında kalmayı başarabilir ise aylıkta tekrardan iki bin yetmiş, iki bin yüz, iki bin iki yüz ve iki bin üç yüz dolarlar seviyesine doğru bizler altının Ons tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamını takipte kalabiliriz. Aylıkta iki bin on dört dolar önemli. Kısada ise bin dokuz yüz yetmiş altı dolar önemli destek olarak takip edilmesi gerekli. Evet, gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altında da kapanışımız güzel oldu. Ee, bizler için gram altında dokuz yüz kırk dört seviyesinden bir kapanış geldi. Ee, bu kapanışa baktığımız zaman gram altında tabii ki gene e, haftalık bazlı e, bu kapanışın altında bir hareket geldi. Bizler için keşke dokuz yüz elli üç seviyesinden bir kapanış gelseydi gram altın için daha iyi olacaktı. dokuz yüz elli üç bizler için bir direnç arkadaşlar ve haftalık bir direnç. Bu direnç kuvvetli olacaktır. O yüzden e, şu an itibariyle bizler bant aralığı olarak dokuz yüz otuz ve dokuz yüz elli üç bantları arasındaki hareketi takipte kalacağız sizlerle birlikte. Şu an hareket bu dokuz yüz otuz ve dokuz yüz elli üç civarlarında gelişiyor. Fakat dediğim gibi güzel kapanış geldi. dokuz yüz kırk dört T L civarındaki bir kapanış bizleri gene e, gram altında yukarıda bin T L'lere doğru taşıyacak hareketi başlatabilir. Fakat bunun için de e, dokuz yüz otuz önemli bir destek ve bu desteğin mutlaka korunması lazım. Sizlerin de gram altında olan arkadaşların mutlaka bu dokuz yüz otuz desteğine dikkat etmesi şart. Bu destek üzerinde kaldıkça sorun yok. Buradan hareketler dokuz yüz elli üç ve bin altmış civarına doğru bizleri yukarı yönlü e, taşıyacaktır. Gram altın yatırımcısını tekrardan bin altmış zirvesine doğru taşıyacaktır. Bakın bin altmış burada da gram altında dikkatle takip edilmesi gereken ve kar al pozisyonuna geçilebilmesi için önemli bir seviye. Bu seviyeyi es geçmeyin. Bu seviyede satışlar gelebilir ve bu seviyeyi iyice değerlendirin derim ben alttan alımlar yakalayabilmek için. Evet, gümüş tarafına hemen geçelim. Gümüş